Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bir din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde yine beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar on birinci sınıf din kültürü, dünya ve ahiret konusunu işleyeceğiz. Diğer videolarımızda dünya hayatı hakkında bilgi vermiştik. Dünya hayatının ahiret hayatıyla ilgisi olduğunu, birbiriyle ilişkili olduğunu anlatmıştık. İnsanlar doğum ile bir sürece başlıyorlar, ta ölüm kendisini bulana kadar dünya hayatını yaşıyorlar. Peki biz ne demiştik? Kişi, insan bir Allah'ı bulmakla mükellefti. Kendisine verilen e, akıl ve irade e, nimetlerini, özelliklerini kullanmakla sorumluydu. Bunları doğru yönde kullandığı zaman dünya hayatını Allah'ın rızası doğrultusunda yaşama fırsatını e, kazanıyordu. Bunu elde ettiği zaman da ne oluyordu arkadaşlar? Demiştik ki ahiret hayatı da bizim dünya hayatımızın e, yaşama şekliyle karşımıza çıkacaktı. Eğer ben güzel ve iyi yaşamışsam dünya, e, ahiret hayatı benim karşımda güzellikleri sunacaktı. Aksine irademi e, hoş olmayan şeyler için kullanmışsam da ahiret hayatında beni güzel olmayan, beni e, için zorlayacak bir süreç e, olmaya e, olacaktır ve karşımıza çıkacaktır demiştik arkadaşlar. Bu yüzden e, dünya hayatında bize verilen ömür çerçevesinde dikkatli olmamız gerekiyor. Bu ömrün bitip gideceğini, geçici olduğumuzu bilerek yaşamamız lazım. Çünkü bizim ebedi başka bir hayatımız var. Burası geçicidir. Bu bilinçle yaşadığımız zaman e, daha dikkatli olacağızdır. E, İnşallah dikkat ederiz arkadaşlar diye temenni de bulunuyorum. Dünya hayatı konusuna çok değinmek istemiyorum çünkü diğer videolarda anlatmıştık arkadaşlar. Bundan sonra artık e, dünya hayatından sonraki hayatımız nasıl başlıyor, bizi orada neler bekliyor, hangi aşamalar var bu dersimizde onları göreceğiz arkadaşlar. Dünya hayatı her canlı için farklı zamanlarda, farklı şekillerde son buluyor. Biz buna ölüm diyoruz arkadaşlar. Ölüm deyince bazı insanlar bir korkma, bir ürkme haline girebiliyor. Bu genelde Allah'ın varlığına karşı imani noktada eksik olan insanlar ya da dünya hayatını Allah'ın rızası doğrultusunda değil de kendi nefsi doğrultusunda yaşayan insanlar için korkutucu bir hal alır. Ama kişi dünya hayatını güzel bir şekilde yaşamışsa ölümü aslında yeni ve sonsuz hayatına bir e, giriş kapısı olarak görebilir arkadaşlar. Ölümü net bir şekilde anlayabilmek için Ali İmran Suresi yüz seksen beşinci ayette geçen şu ifadelerden anlayabiliriz. Her nefis ölümü tadacaktır. Ancak kıyamet günü yaptıklarımızın karşılığı tas tamam verilecektir. Bu ayet-i kerimeden de anlıyoruz ki her canlı için ölüm vardır ve ölmeden önceki süreçte yaptığı her şey ahiret hayatında eksiksiz bir şekilde karşısına çıkacaktır. Ölüm arkadaşlar ne diyoruz? Kişinin bu dünya hayatını sonlandırıyor. Amel defterini kapatıyor. Amel defteri ne? İnsanların yaptığı iyi ve kötü şeylerin yazıldığı defter arkadaşlar. Ama bir hadis-i şerifte şu ifade ediliyor arkadaşlar. İnsan ölünce amel defteri kapanır. Ancak ardında şu üç şeyi bırakanlar hariç: sadaka-i cariye, faydalı ilim ve kendisine dua eden salih bir evlat. Bu hadisten anlıyoruz ki ölümle kapanan defter, amel defterimiz için istisna olan üç durum var. Kişi ölmeden önce sadaka-i cariye, yani başkasının da faydalanabileceği yerler, kurumlar, hayır yerler açmışsa her o yerler, o kurumlar kullanıldığında kişinin amel defterlerine ne oluyor arkadaşlar? Sevaplar yazılmaya devam ediyor. Mesela diyelim ki siz bir cami yaptınız ve camilerde sürekli namaz kılınıyor. Siz buna vesile olduğunuz için her kılınan namaz için sizin amel defterinize ne oluyor? Ölseniz dahi o hayır işleniyor. Diğer bir durumumuz neydi? Faydalı ilim demiştik arkadaşlar. Mesela buna örnek ne verebiliriz? Siz Kur'an-ı Kerim okumayı çok e, iyi çok iyi bilmek değil, biliyorsunuz diyelim. E, etrafınızda Kur'an-ı Kerim e, bilmeyen bir insana siz Kur'an-ı Kerim'i öğretiyorsunuz okumayı. Siz vefat etseniz dahi o kişi ne zaman Kur'an okusa sizin vesilenizle öğrendiği için ne olur? Her okuyuşundaki sevap aynı şekilde sizin amel defterinize de yazılır. Üçüncü durumumuz neydi? Anne babanın yetiştirdiği salih evlat. Eğer bir anne baba vatanına, milletine, toplumuna faydalı bir evlat yetiştirmişse, Allah'ın razı olduğu bir evlat yetiştirmişse, o evladın sevapları da aynı şekilde anne babanın da sevapları olmuş olur arkadaşlar. Ölüm korkutucu bir durum değildir. Bunu korkutucu olmaktan çıkarmak bizim elimizde. Bu da bizim yaşayışımızı ele almamızı, dikkatli yaşamamızdan geçiyor. Buna lütfen dikkat edelim. Peki ölümden sonra ne oluyor? Arkadaşlar ölümden sonra biz ne dedik? Her canlının vakti, zamanı farklı. Bir anda bir ölüm gerçekleşmediği için her ölen ne oluyor? Kabir hayatı başlıyor arkadaşlar. İkinci kavramımız arkadaşlar kabir ve berzah. Kelime manasını vereyim arkadaşlar. Berzah İki yer arasında kalmak, iki yer arasında beklemek manasına geliyor. Toplumumuzda berzahın diğer bir adı kabir hayatı olarak geçer. Ölen insan direktmen hesaba alınmaz. Hemen cennet cehennem başlamaz arkadaşlar. İlk önce o bekleme süresinde e, sürecini geçirir. O kabir hayatında, mezarında arkadaşlar. Şöyle düşün, düşünelim arkadaşlar. Biz ne dedik? Ölüm bir kapı. Biz o kapıdan yeni e, hayatımıza ilk adımımızı atıyoruz. Peki direktmen e, ne dedik? O sürece başlamıyoruz. Bir bekleme alanına alınıyoruz. Berzah yani kabir hayatı. Biz kabir hayatını kendimiz için bir durak olarak düşünebiliriz. Peki bu durakta beklerken o bekleme süresini iyi veya kötü geçireceğimiz neye bağlı? Yine aynı şekilde dünya hayatımıza bağlı. Eğer ben orada güzel bir hayat yaşamışsam, Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamışsam e, ne oluyor arkadaşlar? Kabir hayatımız, mezarımız cennet bahçelerinden bir bahçe oluyor. Ama bunun aksi bir hayat yaşamışsak tam tersi oluyor. Ne oluyor? Cehennem çukurlarından bir çukur halini alıyor maalesef. İnşallah hepimizin cennet bahçelerinden bir bahçe olan kabir hayatımız olur diye temenni ediyorum arkadaşlar. Peki gelelim e, kabir hayatından sonra dedik ki kabir hayatı ölüm, e, herkes için verilen o sürecin sonlanması. Peki sadece canlar için baz almayalım. E, hepinizin duyduğu ve aşina olduğu kavram var ve hepimiz böyle bir merak ediyoruz nasıl olacak. Zamanı noktasında e, bir bilgimiz yok. Bunun bilgisi sadece Allah'tadır. Ne zaman olacak bilmiyoruz ama biz kıyametin bir gün bizi bulacağını, bu dünya hayatının var olan canlı, cansız, kainat, evren, bütün şu alemin yok olacağını ve tekrardan o ahiret alemine geçişin kıyametle, yani bütün canlılar, bütün varlıklar için e, kıyametle başlayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Kıyamet peki nasıl olacak? E, bunu ayetler ışığında ifade edelim arkadaşlar. Kıyamet dünyanın bağlı olduğu tanımını verelim önce. Dünyanın bağlı olduğu kozmik sistemde meydana gelecek değişim sonucunda dünya hayatının son bulması ve insanların yaptıklarının hesabını vermek üzere dirilecekleri zamana denir arkadaşlar.
Kıyamet arkadaşlar, İsrafil meleğini duymuşsunuzdur. Kendisi iki defa sura üfleyecek. Sura ilk üflediğinde işte kıyamet kopacak. Bütün evren, bütün kozmoloji, koz, kozmoloji olarak geçiyor. Evet. Ne olacak? Yok olacak, darmadağın olacak, yeni bir hayat için ortadan kalkmış olacak ve biz buna ne diyoruz? Kıyamet diyoruz arkadaşlar. Gelelim bas kelimesine. İsrafil'in Allah'ın emriyle sura ikinci kez üflemesiyle insanların Allah tarafından yeniden diriltilmesi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Kıyamet İsrafil'in birinci e, üflemesiyle ne oluyor? Bütün düzen yok oluyor, alem ortadan kalkıyor. İkinci üflemesinde ise insanlar artık tekrardan dirilmeye başlıyor. İkinci üfleyiş onların diriltilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bazı konularda, ya bu diriltme konusunda bazı insanların kafasında nasıl olacak sorusu geliyor. Biz Allah'ın e, ilmi ve gücü noktasında e, sınırlı aklımızda kesinlikle düşünemiyoruz bir yere kadar. E, kalkıp nasıl bir diriltme olacak ki ölüp bitti, çürüdü gitti. Yani mezardaki insan tekrardan nasıl dirilecek düşünceleri yersizdir. Çünkü zaten bizi yoktan var eden bir Allah ikinci bir kez yaratmaktan aciz midir? Hayır, kesinlikle değildir arkadaşlar. Yani tekrardan diriltmek Allah için hiçbir şeydir. Sadece biz bir noktada kavrayamıyoruz bunu. Aslında bunu anlayabilmek için çevremize baktığımızda bir e, ilkbaharı düşünelim. Bir ağaç yaprak açıyor, e, çiçekleniyor, sonra meyveye duruyor. Belli bir zaman sonra ne oluyor? O yapraklarını döküyor, kurumaya başlıyor. Tekrardan bahar geldiğinde tekrardan yeşilleniyor, tekrardan diri bir hal alıyor. Buradan baktığımızda ibret çerçevesinde görüyoruz ki aslında yeniden diriltmek Allah için hiçbir şey arkadaşlar. Bu dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ölüm, kabir ve berzah, kıyamet ve bas kelimelerini görmüş olduk arkadaşlar. Diğer videomuzda diğer hocamız inşallah kalan aşamaları güzel bir şekilde anlatacaktır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.